Ölür müydün be sevgili, beni biraz sevseydin? Dünyayı görmüyor gözlerim. Çünkü cennetim dediğim gözlerine hapsettim dünyayı. Yani gözlerinde benim dünya. Hiçbir tabip dindiremedi içimdeki kanayan yaramı. Sadece sendin ilacım. Bir tek sende gizliydi dermanım. Bir tebessümüne dünyayı yakardım sevgili. Başıma musallat etmeseydin karşılıksız bu aşkı. Deli dolu günlerimi özledim. Vurdum duymazlığım başıma belaydı belki ama gülüyordum yapmacık da olsa. Gençliğim ziyan oluyor. Gözlerimdeki ışığım söndü. Yüzümde hüzünlü ifadeler. Kalbimde bıçak gibi keskin ağrılarımla kaldım öylece. Bir başıma ve yalnız, çaresizim. Hiçbir çıkar yol bulamıyorum. Öl desen ölmez miydim? Gözümü kırpmazdım. Bir saniye düşünmeden çekerdim ipimi. Dile kolay belki ama ölüm bile ağır değil bana. Karşılıksız bu aşkın yanında. Hani derler ya, her yeni gün yeni umuttur diye. Ben umutlarımı seninle kaybettim. Her yeni güne umutla değil, hüzünle bakıyorum artık. Hayatsa bu, yaşıyorum işte. Ruhum darda, yürek yangınlarda, gönlüm dermeden. Her şeyim senindi zaten. Neden attın yalnızlığa? Nasıl kıydın gençliğime? Yaklaşmasaydım keşke. Bilsem selam verir miydim sana? Kapılmazdım belki o zaman. İçimi yangın yerine çeviren karşılıksız aşkına. Geceler de senin tarafında. Uykuyu haram kıldınız gözlerime. Yarın ne olacak diye derin düşüncelere dalıyorum. Kulağımda tiz çığlıklar, sesini duyuyor gibiyim. Duvarda hayalin, içimde kanayan yaram. Korkuyorum, ecelim olacak karşılıksız bu aşk.
Korkuyorum ne ecelim olacak, karşılıksız bu aşk.
Sitemim sanadır yar, sitemim sanadır yar, sitemim sanadır yar.